Sistemimizin canavarı diyebilirim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 3500 liraya oyuncu bilgisayar toplayacağız. Bu sistemimizin içerisinde monitör önerimiz de vardır arkadaşlar. Yani monitör dahildir, bilginiz olsun. Şu anda bu bilgisayarın oyunlarda ne kadar FPS verdiğini ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz FPS değerlerini incelerken şu duyuruyu yapmak istiyorum. Sizlerin isteğine göre sistem hazırlıyoruz biliyorsunuz. Ondan ötürü sistem istekleriniz varsa lütfen yorumlarda bizlere belirtin. Herhangi bir içerik öneriniz varsa da yorumlarda belirtmenizi istiyorum arkadaşlar. Tamamıyla sizlerin isteğine göre içerikler hazırlıyoruz, bilginiz olsun. Anakartla direkt başlıyorum arkadaşlar. Evet, anakartımız Gigabyte'ın A320M modeli anakartı, 409 lira gibi bir ücreti var. Dün 407 liraydı, bugün 2 lira artmış. Yani gitgide fiyatlar artıyor isterseniz arkadaşlar. Biz de hesaplı.com'dan alıyoruz biz bunu. Yani çok güvenilir bir site gerçekten ve çok ucuz bir site arkadaşlar. Gerçekten fiyatının hakkını veren bir site diyebilirim. Ve siz video izlerken sol altta sepet olacak arkadaşlar. O sepetten fiyatın ne kadar olduğunu görebilirsiniz sistemin. Bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız işlemcimiz. Evet arkadaşlar, işlemcimiz AMD Ryzen 3 1212 nanometre. Gerçekten şu anda fiyat performans bandında en iyi işlemcilerden biri diyebilirim buna. 451 lira gibi bir ücreti var. Yani bunu almanızı tavsiye ederim. Bunun fiyatı artacaktır arkadaşlar. Yani ben bunun 500-600 liraya kadar geleceğini düşünüyorum rahatlıkla. Çünkü hak ediyor fiyatları. Yani gerçekten fiyatının canavarı diyebilirim ben AMD Ryzen 3 1212 nanometre. Buraya dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. 12 nanometre olmak zorunda. 12 nanometre nedir derseniz bununla ilgili de yakında bir video gelecek. Ve bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız kasamız. Evet arkadaşlar, kasamızı böyle seçtik. 115 liralık bir kasa. İçinde güç kaynağı yok. Güç kaynağını harici alacağız arkadaşlar. Bence tipi de güzel, yani idare eder. Fakat farklı bir kasa alabilirsiniz. Yani 100 lira koyup 200 lira koyup güzel bir kasa da alabilirsiniz, LED'li falan. Ama tabii ki de bunlar zevk işi biraz da. Biz tamamen fiyat performansa bakıyoruz arkadaşlar. Bizim için en iyi performansı almak önemli. En iyi FPS'i almak önemli biliyorsunuz. Ve bir sonraki parçamıza geçiyoruz. Bir sonraki parçamız güç kaynağımız. Güç kaynağımız gene trendyol.com'dan Power Boost'un 500 wattlık güç kaynağı, 219 lira gibi bir ücreti var. Yani bunu almanızı öneririm. Zaten büyük ihtimal bunun fiyatı da yükselecektir. Gerçekten çok ucuz yani 500 wattlık bir güç kaynağı ve Power Boost markalı. Yani işinizi görür arkadaşlar. Onun haricinde farklı bir güç kaynağı almak istiyorsanız arkadaşlar, yani böyle Corsair falan diyorsanız 80 Plus'lar falan filan derseniz arkadaşlar, biliyorsunuz fiyatlar 500 liraya kadar çıkıyor, hatta 500 liraya da geçiyor çoğu zaman. Ondan ötürü fiyat performans bandında biz bunu seçtik ve bir sonraki parçamıza geçiyorum. Bir sonraki parçamız gerçekten sistemimizin canavarı diyebilirim. Ekran kartımız 1209 liralık bir ekran kartı. MSI'nin RX 570 gerçekten şu anda fiyat performans bandında en iyi ekran kartlarından biri bence. Yani fiyatının adamı derim ben buna. Sanırım hepsi burada da aynı fiyattaydı. Sonradan fiyatı yükseldi ve stoğu bitti. Şu anda en ucuz MediaMarkt'ta biliyorum ben arkadaşlar. Daha ucuz link bulursanız kesinlikle yorumlarda bekliyoruz. Yorumlarda mantıklı gördüğümüz linkleri açıklamadaki linkle değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu konuda bilginiz olsun. Yani sizlerin yorumları bizler için çok çok önemli arkadaşlar. Ondan ötürü lütfen güzel yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Ve bir sonraki parçamıza geçiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki parçamız RAM'imiz. RAM'imizi gene MediaMarkt.com'dan aldık arkadaşlar. 269 lira gibi bir ücreti var. Şu anda bence en ucuz ve en fiyat performans RAM budur. 8 GB 3000 MHz, yani daha ne istiyorsun?
200 MHz'lik RAM'lerimiz de vardı HP'nin. Fakat beğenmiyorsunuz arkadaşlar o markayı. Nedenini de bilmiyorum yani. HP aslında çok kaliteli ve güzel bir marka. Zaten önemli olan özellikleri, marka adı değil. Ben her zaman bir ürün alırken öncelikle özelliklerine bakarım. Kesinlikle markaya bakmam. Yani markaya bakarsanız arkadaşlar her zaman cebinizden zarar edersiniz. Bilginiz olsun. Ondan ötürü marka gözetmeksizin özelliklere bakaraktan ürün almanızı tavsiye ediyorum. Evet, bundan bir tane alıyoruz arkadaşlar. İsteyen iki tane de alabilir. 269 lira daha sistemin üzerine binecektir fiyat, bilginiz olsun. Ve bir sonraki parçamıza geçiyorum. Bir sonraki parçamız hard diskimiz. Şimdi hard diskimizi 500 GB'lık seçtik. Şimdi bunun yerine SSD alabilirdik. Yani SSD alma durumumuz vardı arkadaşlar. Hatta şu anda şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bunun gene 3500 lira bandında tutar. Gene SSD ve hard disk alırdım buna iki tane ayrı ayrı. Fakat biz en iyi FPS almaya çalışıyoruz. Ondan ötürü kısabildiğimiz kadar hafızadan kısıyoruz. Çünkü bunlar ileride 50-100-200 lira geçtiğinde güzel bir marka alabileceğin ürünler. Ondan ötürü yani bunları en minimum seviyeye çekiyoruz ve bir kere alacağımız parçaları en iyisini almaya çalışıyoruz arkadaşlar. 134 lira gibi bir ücreti var. N11.com'da biliyorsunuz zaten n11.com'da çok güvenilir bir site. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar bu sitede de. Zaten satıcının da puanı 100, yani 100 üzerinden 100 gerçekten çok iyi. Evet arkadaşlar, bunu da sitemize ekledikten sonraki ve son parçamıza geçiyoruz. Son parçamız monitörümüz. Gerçekten fiyat performans bandında gene bir monitör seçtim sizlere. Hepsiburada.com'dan seçtik bunu arkadaşlar. Asus'un 21,5 inçlik bir monitörü 716 lira gibi bir ücreti var. HDMI girişi var arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da detaylı bilgiler yazıyor. Buradan bilgilerini kontrol edebilirsiniz. Ayrıca şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani sistem toplarken aslında bizim tercihimiz 144 Hz'dir. Fakat bütçeniz el vermiyorsa arkadaşlar böyle ucuz yolu bir monitör alabilirsiniz. Yani bütçenizin el verdiği kadarıyla alın arkadaşlar. Ama her zaman önerimiz 400-500 lira daha fazla koyup 144 Hz monitör almanızdır. Ondan ötürü arkadaşlar 144 Hz monitör önerimizde biz açıklamaya koyacağız. Yani bütçesi olan bir arkadaş gidip onu da alabilir. Bu aralar monitörlerin fiyatları inanılmaz derecede yükseldi. Bunu da söylemek istiyorum sizlere. Yani elinizde bir monitör varsa arkadaşlar kesinlikle gidip yeni bir monitör almayın. Neden diyeceksiniz? Şu anda fiyatlar yükseldi. Bu fiyatlar düşecek ama yeni modeller çıktığında eski modellerin fiyatları ister istemez düşer arkadaşlar. Telefonlarda da böyledir. Bir model çıkar, alt modelin fiyatı her zaman düşer. Kesinlikle şu anda monitör almanızı önermem. Fakat alacaksanız da bunu alabilirsiniz veya açıklamada belirttiğimiz 144 Hz monitörü alabilirsiniz. Ve arkadaşlar bilgisayar konusunda bazı sorularınız varsa sizi WhatsApp grubumuza, Discord sunucumuza ve Instagram üzerinden yazmaya davet ediyorum. Her zaman sorularınıza cevap veriyoruz arkadaşlar. Hiçbir sorunuzu cevapsız bırakmıyoruz. Her videoda bunu söylüyorum. Bundan sonra da söylemeye devam edeceğim. Gerçekten sizlere yardımcı olmak bizi çok mutlu ediyor. Bizi çok gururlandırıyor. Yani şu ana kadar saymadım ama en az 30 kişiye bilgisayar aldırdık arkadaşlar. Yani geçen hafta sanırsam 10-11 kişiye bilgisayar aldırmıştık. Yani Mert'in aldırdıklarını saymıyorum bile. Sadece benim Instagram üzerinden konuştuklarından varsayıyorum arkadaşlar. Günde zaten 15-20 arası mesaj geliyor arkadaşlar. Hepsine de her zaman dönüyoruz. Dönemediğimiz zamanlar oluyor. Fakat dönüyoruz arkadaşlar. Yani bir gün dönmezsek ertesi gün kesin dönüyoruz. Ondan ötürü bütün sorularınızı bize yöneltin arkadaşlar. Cevapsız kalmayacaktır. Bilginiz olsun diyorum ve videoyu buradan noktalıyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.